Adana'da ücretsiz maske dağıtımına başlandı. Konuyla ilgili detaylı bilgiyi Adana Eczacı Odası Başkanı Mürsel YALBUZDAĞ verdi.
Dünden itibaren de e, Adana'ya da ücretsiz maskelerimiz geldi. E, ücretsiz maskelerimiz de şu anda e, Adana için üç yüz yetmiş yedi bin beş yüz adet maske geldi. Yani yaklaşık yetmiş beş bin vatandaşımıza ulaştırılacak adette maske geldi. Her eczaneye de yüz kişiye ulaştıracak şekilde de maskeler bizim e, dağıtım kanallarımız tarafından da e, tüm eczanelerimizde dağıtılmaya başlandı. E, bununla ilgili de vatandaşlarımıza da Sağlık Bakanlığı tarafından e, S M S atılacak.
Evet.
E, o S M S ve e, T C kimlik e, kartlarıyla beraber, nüfus cüzdanlarıyla beraber eczaneye gittiklerinde o e, kodu ve e, T C kimlik numarasıyla giriş yapılıp beş tane ücretsiz maskesi e, teslim edilecek.
Evet. Bundan sonraki günlerde de herhalde bu maske e, dağıtımı devam edecek. Maske gelecek değil mi?
Tabii tabii. Temin aşamasında onları parça parça e, maskeleri temin etmeye başlayacaklar. E, çünkü e, tüm Türkiye için günlük yaklaşık kırk milyon adet maske gerekiyor.
Evet.
Bu da e, müthiş bir organizasyon. E, onunla da ilgili tedarikleri tamamlamaya çalışıyorlar. E, ilerleyen günlerde çok fazla e, talep olan yerlere de daha fazla gönderilmesi, e, vatandaşlarımızın mağdur olmaması amacıyla e, yavaş yavaş gidecekler. Ama dediğim gibi bu da bir süreç. Yani e, S M S'ler gidecek ama şu andaki aşamada yaklaşık Adana'da yetmiş beş bin kişi alabilecek maskeyi.
Evet.
O, o kadar bir stok var. Yeni bir stok şu anda gelmedi. Tabii önümüzdeki e, cumartesi pazar günü de sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı da e, muhtemelen hafta sonu da yeni stoklar tamamlanır.
Evet.
E, inşallah pazartesiden itibaren dağılarak da e, kalan vatandaşlarımız da bu ihtiyaçları karşılanmış olur diye düşünüyoruz.
Adana Eczacı Odası Başkanı Mürsel YALBUZDAĞ, hafta sonu sokağa çıkma yasağında nöbetçi eczanelerin hizmet vereceğini hatırlatarak ilaca ulaşım konusunda Adanalıların sıkıntı yaşamayacağını belirtti.
E, normalde sokağa çıkma yasağı olduğu için de e, nöbetçi eczane sayısını arttırmadık ama e, şöyle geçtiğimiz haftaki tecrübelerden de baktığımızda zaten fazla bir hasta yoğunluğu da olmadı.
Evet.
E, sokağa çıkma yasağından dolayı ama şöyle de bir şey var. Şu anda e, yarından itibaren e, cumartesi ve pazar günü Adana ilimizde e, on dokuz tane nöbetçi eczanemiz olacak. on tane Seyhan'da, e, dört tane Çukurova'da, dört tane e,
Yüreğir.
Yüreğir'de, bir tane de Sarıçam ilçemizde olmak üzere nöbetçi eczanelerimiz hizmet verecekler.
Evet. Evet.
E, vatandaşlarımız da şöyle, sokağa çıktıklarında izinsiz olarak çıkma değil de e, çıktıklarında eczaneye gidiyorum, ilaç ihtiyacımı almam lazım, işte çocuğuma e, mamasını almam dediğinde de e, emniyet görevlileri eşlik ederek e, onları e, kontrol ediyorlar, eczanelere gitmesini sağlıyorlar ya da e, eczaneden çıkışta e, gerçekten de alıp almadığını e, kontrol ediyorlar yaptıklarında.
Evet.
O yüzden de eczaneler o, o anlamda da hizmet vermeye devam edecek. E, aynı zamanda eczane depolarımız da açık. Herhangi bir sıkıntı olmayacak ilaç tedariğinde ve e, diğer sağlık ürünlerinin temininde.
Evet.
O yüzden de e, nöbetçi eczanelerimizde e, bu sokağa çıkma yasağında e, vatandaşlarımıza e, en güzel hizmeti vereceğimize inanıyorum.